Kanser nedir? Kanser nasıl teşhis edilir? Kanserde erken tanının önemi ne? Kanser belirtileri nelerdir? Kaç çeşit kanser vardır? En sık görülen kanser türevlerini ve kanserde güncel tedavi yöntemlerini dahiliye uzmanı Doktor Ertan Cevizci anlatacak. Az sonra.
Tüm hızıyla devam ediyoruz. İç hastalıkları uzmanı ve fitoterapist Doktor Ertan Cevizci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Bugün aslında çok korkulan o kelimeden bahsedeceğiz. Kanserden bahsedeceğiz.
Evet.
Kanser nedir hocam?
Evet. Kanser söylediğiniz gibi çağımızın vebası.
Evet.
Tüm dünyada, ülkemizde de gittikçe görülme sıklığı artmaya başladı. Kanser genetik bir hastalık. Vücutta hücrelerin vücudun kendi kontrolünden kurtularak bağımsız bir şekilde, kontrolsüz ve hızlı bir şekilde büyümesiyle ortaya çıkan, çoğalmasıyla ortaya çıkan bir hastalık. Bu kanser hücreleri vücudun hangi organında bu işleme başladılarsa o organın adını alan kanser ortaya çıkıyor. Yani bir midede hücreler bağımsız olarak aşırı bir şekilde durdurulamayan bir büyümeyle büyüdükleri zaman o bölgede kanser dokusunu oluşturarak mide kanserinin oluşmasına neden oluyorlar. 2012 yılında yapılan veriler, dünyadan aldığımız veriler, yaklaşık 12 milyon civarında dünyada yeni kanser vakasının oluştuğunu ortaya koyuyor. Yeni yapılan çalışmalarla birlikte günümüzde bu vaka sayısının yaklaşık 17 milyon civarında olduğunu biliyoruz. Ülkemizde durum nedir? Ülkemizde de yaklaşık her yıl 150 ile 170 bin arasında, 150-170 bin arasında yeni kanser vakasına rastlamaktayız.
Tedavisi var mı peki hocam?
Tedavisi var. Türü ve evresi ne olursa olsun kanserin uygun bir şekilde tedavi bitkisel kürler uygulandığı zaman kanserin her evresinde ve tüm türlerinde bunu tedavi edebilmek mümkün. Bu işin tabii bitkisel tedavi yönü, klasik tedavi yöntemleri de var. Yani siz kemoterapi artı fitoterapiyi, radyoterapi artı fitoterapiyi, cerrahi tedavi artı fitoterapiyi uygun eş zamanlı olarak uyguladığınız zaman son derece etkili sonuçlar elde ediliyor. Hastalığın ilerlemesi, hastalığın büyümesi, nüksetmesi ortadan kaldırılıyor ve bir iyilik hali oluşturuluyor. Tabii bunun bu işi bilen uzman hekimler tarafından uygulanmasında fayda var. Bu bitkisel kürler ne yapıyor? Kanserde esas ana sorun bağışıklık sisteminin çökmesi.
Şimdi bağışıklık sistemi çok önemli bir sistem. Son günlerimizde, pandemi döneminde de evet.
Kesinlikle.
Niye?
Bilincine vardık değil mi hocam biraz daha?
Evet. Niye bazı insanlar hasta oluyorlar? Bağışıklık sistemleri çöktüğü için, düşük olduğu için. O nedenle bizim bağışıklık sistemini hep arttırmamız lazım ve bağışıklık sistemini güçlü tutmamız lazım. Bu verdiğimiz bizim bitkisel kürlerle de kanser hastalarında bağışıklık sistemini arttırarak vücut direncini arttırmış oluyoruz. Dolayısıyla kanser hastalığının büyümesini, gelişmesini, nüksetmesini engellemiş oluyoruz. İkinci olarak uygulanan kemoterapi ve radyoterapi var. Bunların vücuttaki etkilerinin daha fazla olmasına sebep oluyoruz. Artı bu tedavilerin vücutta oluşturduğu bir takım yan etkiler var. Bu yan etkilerin de minimale indirilmesi, daha az yan etkinin görülmesinde de bitkisel kürlerin son derece büyük rolü var. Son olarak da bu uyguladığımız bitkisel kürler ile kanser ana kök hücresine etki yaparak onun gelişmesini, onun büyümesini, onun yayılmasını tedavide engelliyoruz ve bu ana kök hücrelerini öldürerek kanser hastalarında iyileşme ve ilerlemesini engellemiş oluyoruz.
Aynı zamanda ne güzel bir umut değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Yani kanser hastalarının tabii umutsuzluğa kapılmaması lazım. Kanser olduktan sonra tedavisi çok zor. Esas sorun tabii kanser olmadan yaşayabilmeyi öğrenmek ve bunun için bir takım tedbirlerin alınması lazım. Ama maalesef son yıllarda tabii hayatımız değişti. Biz artık babalarımız ya da dedelerimiz gibi yaşayamıyoruz her anlamda. Sosyal anlamda, beslenme anlamında, günlük yaşam anlamında o eski gıdaları, ürünleri bulamıyoruz. Bir takım elektronik cihazlar hayatımıza girdi, beslenmemiz bozuldu, hibrit tohumlar girdi, GDO'lu ürünler girdi, raf ömrü uzun ürünler girdi. Çünkü bir ürünün raf ömrü uzunsa insan hayatını uzatmıyor, kısaltıyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü onların içinde bir takım katkı maddeleri var ve bu katkı maddelerinin büyük bir çoğunluğu vücut metabolizmasında olumsuzluklara neden oluyor.
Hocam bazen ben 3 tane kızım var, Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Diyorum ki toplanıp gidelim, biz köyde yaşayalım, ekelim, biçelim kendi kendimize işte domatesimizi falan. Çünkü bu şekilde gerçekten ne kadar yaşayacağız? Yani sürekli bir kaosun ortasında gibiyiz. Öyle değil mi?
Evet, evet, evet,
Her şeye açığız şu an, bütün hastalıklara. Aynı zamanda bağışıklık sisteminden bahsettiniz.
evet,
O tedirginliği hepimiz yaşıyoruz şu dönemde.
evet.
Bu arada hocam WhatsApp hattımızı hatırlatalım. Olur da size soru sormak isteyen ekranları başındaki seyircilerimize telefon numaramız mevcuttur ekranda.
Tamam. Tabii ki, tabii ki. Seviniriz.
WhatsApp'tan bize sorularınızı sorabilirsiniz. Peki hocam kanser türleri nelerdir?
Şimdi kanser türleri erkeklerde ve kadınlarda farklı farklı kanser türlerine rastlıyoruz. Biz dünyada da buna benzer bir yaklaşım var.
Ülkemizde erkeklerde en fazla görülen akciğer kanseri birinci sırada. Bunun da en büyük sebebi sigara ve tütün ürünleri maalesef tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de çok fazla yaygın kullanılıyor. Akciğer ve solunum yolu kanserleri birinci sırada. İkinci sırada prostat kanseri erkeklerde ve üçüncü sırada kolorektal dediğimiz kalın bağırsakla ilgili kanserleri görüyoruz. Dünyada da buna yakın bir sıralama var. Kadınlara gelirsek kadınlarda maalesef birinci sırada meme. Yani meme kanseri birinci sırada görülüyor. Ben buradan tüm izleyicilerimize, bayan izleyicilerimize özellikle rutin meme kontrollerini yapmalarını öneriyorum. Birinci kademe kendi kendilerine memenin kontrolüdür. Yani giyinirken, banyoda, her ortamda kendi kontrollerini yaparak kendi organlarında, memelerinde bir farklılık hissettikleri zaman bunu hemen bir sağlık kuruluşuna, doktora giderek paylaşmaları lazım. İkinci sırada kadınlarda tiroidi görüyoruz, tiroid kanserini. Üçüncü sırada da kadınlarda da yine kolorektal dediğimiz kalın bağırsak tümörlerini görüyoruz. Daha sonra uterus, rahim diye sıralama devam ediyor. Gerçekten <clears throat> son yıllarda çok artış gösterdi. Yine 2015 yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği verilere göre bir yılda yaklaşık 9 milyona yakın ölüm olmuş. Ve birinci sırada. Dünyadaki ölüm sıralaması arasında birinci sırada kanser, ikinci sırada kalp damar hastalıklarını görüyoruz. Buradan da anlıyoruz ki biz <clears throat> kanser gerçekten çok önemli bir hastalık olarak bizim karşımıza çıkmaya devam ediyor.
Hocam peki fitoterapi hangi kanser türlerinde daha etkilidir?
Fitoterapi kanserin türü ve evresi ne olursa olsun tüm kanser türlerinde etkili bir tedavi yöntemidir. Uygun eş zamanlı olarak klasik kanser tedavileriyle beraber kullanıldığı zaman kanserin ilerlemesini yavaşlatıyoruz, iyileşme sürecini hızlandırıyoruz. Tedavideki yan etkileri ortadan kaldırarak hastaların daha rahat bir yaşantı sürmesine neden oluyoruz. Yoksa kanseri kökünden tamamen tedavi edebilmek mümkün değil. Bunu kemoterapiyle de sağlayamazsınız. Tedavi uygularsınız, hasta bir remisyona girer ve yıllar içinde de takibi kontrolü yapılır. Biz bitkisel tedavinin yani fitoterapinin kanserin her aşamasında, her türünde uygulanmasını öneriyoruz. Ben mesela 4. evre, son devre kanser hastalarında bizim önerilerimizi dinleyen, verdiğimiz kürleri uygulayan ve iyileşen çok sayıda hastaya şahit oldum. Bu çok önemli. Umutsuzluğa kapılmamak lazım. Çaresizliğe düşmemek lazım ve ısrarla bu fitoterapik bitkisel destek kürlerini uygulamak lazım.
Hastaların buna yaklaşımı çok olumlu. Son yıllarda herkes kullanmıştır. Eminim siz de bu bitkisel destek ürünlerini kendinize, ailenize, çocuklarınıza.
Kesinlikle. Şimdi onu soracaktım hocam. Yani evet, kanser çok ürkütücü, çok korkutucu. Hele ki benim şu anda bu programı yapıyor olmam gerçekten çok ilginç. Çünkü benim en hassas noktam işte kanser ve türevi işte kötü hastalıklar.
Adı korkutucu.
Evet, korkutucu.
Evet.
Hocam mesela ben Crohn hastasıyım. Şu an remisyonda.
Evet.
Bununla alakalı destekleyici gerçekten böyle bir tedavi uygulanabilir mi?
Evet, mesela Crohn hastalığı, ülseratif kolit hastalığı bağırsaklarda otoimmün hastalıklar grubundandır.
Evet.
Kronik bir hastalıktır.
Evet.
Bunu bilmeniz lazım ve hayatınız boyunca devam edecek. Ama bu her an bu hastalığı aktif olarak yaşayacaksınız anlamında değil. Dediğiniz gibi remisyonlarla, inşallah olmaz alevlenmelerle seyreden böyle bir döngü halinde devam edecek.
İnşallah.
Kesin tedavisi yok. Yani %100 tedavisi yok biliyorsunuz.
Yok, evet.
Doktorlarla konuşmuşsunuzdur. Burada tabii bağışıklık sisteminizi çok güçlü tutmanız lazım. Yani bağışıklık sisteminizi kıracak işlevlerden, gıdalardan uzak durmanız lazım. Biz bağışıklık sistemi için mesela kanser hastalarında da neler kullanıyoruz? Kurkumin mesela son dönemde çok fazla popüler oldu. Çok güçlü bir antioksidan, antiinflamatuar, kalp damar hastalıklarında kullanıyoruz. Şeker hastalığında çok çok iyi bir etken madde diyeyim. Zerdeçalın içinde vardır. Bundan başka resveratrolü biz kullanıyoruz. Kanser hastalarında özellikle kanser ana kök hücrelerine etki yaparak kanserin büyümesini engelliyoruz. Kanserin ilerlemesini engelliyoruz ve daha durağan bir sürece girmesine neden oluyoruz. Mantarları kullanıyoruz ama bildiğimiz bu kültür mantarları değil, reishi mantarı, shiitake mantarı, mitake mantarı diye reishi mantarı ölümsüzlük mantarı olarak 4000 yıldır Çin'de, Japonya'da kullanılan bir mantar. Özellikle meme tümörlerinde, kolon tümörlerinde kullanılıyor. Yine bununla birlikte shiitake mantarı da biz kanser tedavisinde kanser dokusunun ilerlemesini, kanser hücrelerinin büyümesini engelleyecek bir şekilde tedavi kürlerimizde bunları kullanıyoruz. Ama buradan tabii şu anlaşılmasın, insanlar bizi dinledikten sonra aktarlardan bu ürünleri bulmaya çalışıyorlar. Şimdi bu tabii çok doğru bir yöntem değil.
Evet.
Siz bir gripal enfeksiyonda nane, limon, ıhlamuru kaynatıp içebilirsiniz. Ama şeker hastalığı gibi, kanser gibi, kısırlık gibi ya da sizde olan bağırsak hastalıkları gibi hastalıklarda insanlar Bu otları, kökleri, yaprakları, sapları bir yerde kaynatarak, karıştırarak, içerek kendilerini tedavi edemezler.
Evet.
Burada çok büyük bir yanılgı oluyor ve fayda bulmak yerine insanlar kendi vücutlarına zarar veriyorlar. Karaciğerlerini bozuyorlar, böbreklerinde bir takım toksik yan etkiler meydana geliyor. O nedenle bunun muhakkak özel bitki özütlerinin özel formülasyonlarla hazırlanmış destek kürlerinin kullanılması lazım. Artık çünkü bir bilim dalı oldu.
Aslında uzmanına başvurmak lazım değil mi hocam önce?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi ben böyle bir şeye karar versem kendi kafama göre gidip bir aktardan almam.
Evet.
Çünkü sonuçta bu ters tepki olabilir. İşte daha çok belki orada bulunan bir yarayı belki daha fazla açabilecek duruma gelebilir.
Evet.
Bu sebeple önce uzmanına başvurmak lazım.
Evet. Evet, çünkü o sizin aldığınız yerdeki ürünün ne olduğunu bilmiyorsunuz. Size bir toz veriyor poşette.
Hocam o da var yani onu seçmek de çok sıkıntı.
Evet. Kontaminasyonu var mı? Ne kadardır orada? Mikrop taşıyor mu? Gerçekten o ürün mü? Nereden geldi? Hangi ortamda toplandı? Nerede kurutuldu? Nerede saklandı? Bunlar çünkü çok önemli. Bir kısım tıbbi bitkiler ülkemizde var. Bir kısmı yurt dışından geliyor ama bunların hangi şartlarda geldiği, ne kadardır orada bulunduğu. Mesela mikroplarla karışmış bir bitkisel özütü aldınız, kendinize bir şey hazırlayacaksınız, zarar verdiniz. Yani siz fayda bulmak yerine kendi vücudunuza zarar vermiş oluyorsunuz.
Evet.
O nedenle bu tür tıbbi bitkileri bir yerlerden elde ederek, değişik tariflerle karıştırarak ciddi hastalıkların tedavisinde kullanılması çok doğru değil. Bunların tabii uzman, deneyimli doktorlar tarafından önerilerek, takiple, kontrolle kullanılmasında fayda var. Sadece kanserde değil, biz tüm hastalıklarda kullanıyoruz.
Evet hocam onu söyleyecektim. Yani hasta olmadan da kullanabilirler mi?
Tabii ki bağışıklık sistemi çok önemli.
Evet.
İnsan vücudu bir bilgisayarda virüs taraması gibi her gün vücudu tarıyor. Kanserde de böyle. Kanser dokusu hücreleri vücudumuzda her an var. Biz bağışıklık sistemini güçlü tutarak bilgisayar sistemi gibi vücudumuz tarıyor, kanser hücrelerini yakalıyor, onları yok ediyor ve onlara bir bariyer oluşturuyor. Siz bağışıklık sistemini kırdığınız zaman, düşürdüğünüz zaman bağışıklık sisteminin düşmesinden faydalanarak hücreler aktive oluyor. Kanser hücreleri ya da başka bölgedeki hücreler, ondan sonra hastalıklar başlıyor. Bağışıklık sistemi dediğim gibi çok çok önemli. Bunu tabii arttırmak için vitamin takviyeleri, kurkumin, tekrar söylüyorum, çok güçlü bir antioksidan ve bağışıklıkta kullanılan bir üründür. Zerdeçalın içinde etken maddesi olarak yer alıyor.
Bunlar kaynatılması mı gerekiyor hocam?
Efendim?
Nasıl tüketilebilir?
Şimdi bunları tabii biz belli formülasyonlarda bir ürün halinde oluşturduk ve hastalar bu kürlerden faydalanıyorlar.
Evet.
Yani yoksa onu alarak, kaynatarak da yapılan tarifler, kürler var ama oralarda tabii çok fazla bir başarı elde edebilmek mümkün değil.
Çünkü farmakolojik bir sistemde eczacılık biliminin ve tıp biliminin de faydalarıyla bir sistemle bu tedaviler oluşturuluyor ve hastaların tedavisine sunuluyor bunlar.
Evet hocam, devam edeceğiz. Kısa bir reklam arasından sonra buradayız. Evet, iyi ki varsın devam ediyor. Hocam peki hangi kanser türlerinde daha çok başarıya ulaştınız fitoterapiyle?
Evet, şimdi tabii biz mevcut tüm kanser türlerinde etkili sonuç elde ediyoruz. Yani kanserin birinci evresinden son evresine kadar türü ve evresi ne olursa olsun çok etkili, eş zamanlı olarak kullanıldığı zaman bu bitkisel tedavilerden çok yüz güldürücü ve olumlu sonuçlar elde ediliyor. Akciğer kanserinde, gastrointestinal sistem yani mide bağırsak tümörlerinde, bayanlarda en fazla görülen kabus mide tümöründe, rahim tümöründe, yumurtalık tümöründe, yine erkeklerde mide, prostat tümörlerinde biz son derece etkili sonuçlar elde ediyoruz. Bu tedaviye sıcak baksınlar, bu tedaviden korkmasınlar ve mutlaka kendi tedavilerini bozmadan eş zamanlı olarak, onu özellikle söylüyoruz.
Destekleyici olarak değil mi hocam?
Yani biz tüm tedaviyi bırakın bunları kullanın diye bir tavsiyemiz olamaz. Ama eş zamanlı olarak kemoterapiyle, radyoterapiyle birlikte kullanıldığı zaman gerçekten hastanın iyileşme sürecini, genel durumunu düzeltiyor. İştahı artıyor, kilo kaybı ortadan kayboluyor. Hasta kendisini daha iyi hissediyor ve günlük yaşamda, günlük aktivasyonunda daha canlı bir sürece giriyor. Ama tabii bu hastalığın sonucunu kimse bilmiyor. Ne kadar sürecek, ne kadar tedavi devam edecek, o konuda tabii ki bir şey söylemek mümkün değil.
Evet Ertan Hocam, aslında çok soru var size soracağım. Ekran başındaki seyircilerimiz de sürekli mesaj atıyorlar ama bununla alakalı inşallah en kısa zamanda yine sizi burada görmek isteriz.
İnşallah.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben bu bitkisel tedavi konusunda bir son bir cümle söylemek istiyorum. Şifa doğada saklıdır. Bizim bunu bulup kullanmamız lazım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Haftaya yine burada görüşmek üzere. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hoşça kalın.